Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere iPhone telefonumuzun dilini nasıl değiştirebiliriz ve iPhone telefonumuzun dilini değiştirdikten sonra nasıl eski dilimize dönebiliriz, yani Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben iPhone telefonumun dilini değiştireceğim. Dilini değiştirdikten sonra da eski dile döneceğim. Çünkü bu konuda çok sorun yaşayan arkadaşlarımız oluyor. Öncelikle iPhone telefonumuzun dilini değiştirebilmek için hemen telefonumuzda ayarlar uygulamamız var. Ayarlara basıyoruz. Ayarlara giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan aşağıya iniyoruz. Bakın burada ortada genel seçeneğimiz var. Genel seçeneğine basıyoruz. Genele bastıktan sonra bakın en aşağıda dil ve bölge seçeneğimiz var. Hemen buradaki dil ve bölgeye basıyoruz. Bastıktan sonra bakın en yukarıda şu anda benim iPhone telefonumda iki tane dil var arkadaşlar. Türkçe ve İngilizce. Ancak şu anda iPhone telefonumda Türkçe kullanılıyor. Çünkü Türkçe birinci sırada. Birinci sırada olan dil iPhone telefonumuzun dilidir. Eğer telefonumuzun dilini değiştirmek istiyorsak yukarıdaki dil ekleye basıyoruz ve burada eklemek istediğimiz dili seçip ekliyoruz. Ekledikten sonra bakın yukarıdaki İngilizce gibi dilimiz burada gözükecek. Mesela ben telefonumun dilini İngilizce yapacağım. Hemen İngilizcenin sağında üç çizgimiz var. Şu sağ taraftaki üç çizgiden tutuyorum. Bakın İngilizceyi birinci sıraya getirdim arkadaşlar ve bırakıyorum. Hemen en aşağıdaki sürdür seçeneğine bastığımda telefonum yeniden başlatılacak ve telefonumun dili İngilizce olacak. Bakın telefonumun dili şu anda İngilizce oldu. Tekrar Türkçe'ye çevireceğim. Türkçenin sağ tarafındaki üç çizgiden tutuyorum. Bu defa Türkçeyi birinci sıraya taşıyorum. Taşıdıktan sonra en aşağıdan Continue seçeneğine basıyorum. Continue'ye bastıktan sonra telefonumun dili tekrar Türkçe oldu. İstersek ikinci sıradaki dili sola kaydırıp buradan kaldırabiliriz. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.